Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on iki on sekiz Ağustos haftası balık burçları kahve falınıza bakacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sevineceğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Kendinize bakın, böyle sıçradı. Aslında bir hayatınızda bir uzayan, belki size sıkıntı veren, uzadıkça size sıkıntı veren bir durumdan artık sevinerek, sevinerek çıkacaksınız gibi bir durum olacak. Evet, artık hani bu durum benim için bu kadardı deyip hayatıma bakacağım. Yakın bir zamanda bir haber alacaksınız gözüküyor. Gelen bir fırsat, size doğru gelen bir fırsatı çok güzel değerlendireceksiniz. Ya da çok iyi bir fırsat çıkacak karşınıza, sizi çok mutlu edecek bu durum. Kendinizi artık mutlu hissedeceksiniz, harekete geçeceksiniz. Artık bir şeyler sizin için uzamasına izin vermeyeceksiniz. Harekete, hareketli yerden bereket doğar gibisinden siz de bir hareket, bir sürece ya gireceksiniz ya da çok büyük bir hareketli bir süreçten daha bir sakin, dingin bir limana doğru yelken açacaksınız gibi söyleyebilirim. Evet, bir köprü geçmek veya hayatımı artık değişiklik yapmak, bir, ta- bir taraftan başka bir diyara, artık buradaki durum bana hayır vermiyor, başka bir yerde e, kısmetimi, nasibimi arayacağım gibisinden veya kendimi iyi hissettiğim tarafa doğru yöneleceğim diyebilirsiniz hayatınızla ilgili. Evet, burada baktığımda özellikle Ee, yine de burada balıklarınız var. Güzel güzel kısmetlisiniz, nasiplisiniz. Hayatımda özellikle bir karmaşadan kurtulacağım. Belki hayatımı uzun zamandır bir dengeye koymaya çalışıyorum. Hem maddi hem manevi hem duygusal hayatımı. Bu artık hayatımda benim e, belki e, çoktandır kafamı e, kurcalayan, çoktandır beni zor durumda bırakan bu durum artık bir benim için bitti veya sonlandı diyeceksin ve hayatına artık bir düzen verme aşamasına gireceksin. Kararlı bir şekilde ilerleyeceksin. Burada bir gül çıkmış. Kararlı bir şekilde ilerleyeceksin. Kendini iyi hissedeceksin. Her şekilde ilerledikçe, kendini mutlu hissettikçe moralin de iyi gelecek. Yani önemli olan duygularına, moraline iyi gelecek. Artık diyorsun ki bakın burada çok mutsuzluklar yaşadım. Çevreyle, komşuluk, arkadaşlık, artık her neyse. Çok mutsuzluklar yaşadım. Belki de herkes her şeyin farkında ama ben burada bir şeylerin farkına daha sonra belki anladım. Ama bu durum artık benim için neyle ise ilgiliyse yavaş ilerleyen durumun benim için artık sonlandığını görüyorum. İlişkimde özellikle belki de ilişkilerimde bir seçim yapma zamanım, belki ilişkimi bir düzene sokma zamanı geldi de geçiyor dediğim bir süreç. Belki de burada bakın kuşlarınız var. Çok fazlasıyla iletişim üzerine kuracağım bir ilişki Yelken açabilirsin. Belki önce ilişki yani e, e, iletişim, daha sonra da bir e, başlangıca doğru ilerleyeceksiniz. Burada evet birilerine bakıyorsun böyle ya da birilerine e, birileriyle konuşuyorsun. Biraz düşüncelerini anlatıyorsun. Ya da biri, birilerine baktırıyorsun, böyle fal baktırmak gibi de olabilir arkadaşlar. Burada duyacağın şeyler belki seni bugünlerde e, e, moralini bozmayacak. Tam tersine ne yapman gerektiğine doğru gö- götürecek. Evet, burada baktığımda arkadaşlar özellikle e, çakra müzikleri dinleyebilirsiniz. Size çok iyi gelecek veya meditasyon müzikleri size çok iyi geleceğini gösteriyor. Eğer bir içi, işin içine çıkamadıysanız fikrine ve düşüncesine e, inandığınız ya da bir yerden eğitim alacaksınız hayatınızla ilgili veya bir yere danışmanlık e, gidebilirsiniz. Bir şeyler yani danışabilirsiniz. Kendi işinde iyi olan, ehli olan bir insana ya da burada gerçekten hayatınla ilgili e, bir karar alıp veya bir baktıracaksın gibi gözüküyor. Evet, hayatımda zamanımına zamana bırakacağım durumlar, işler olabilir belki hayatımda ama evet artık ben bunları zamana bırakmayacağım. Bir an evvel hayatımı düzene koyacağım dediğim bir durum. Belki de burada artık biraz yalnız, kendi başına, ayaklarının üzerinde duran, belki de kendi başına bir birey olarak ilerleyeceksin. Ama bu yalnızlık aslında diyor ki seni de büyük bir bilgiliğe doğru götürecek. Öyle bir bilgiliğe sahip olacaksın ki belki bilginle hem insan, hani bilgimle döverim seni gibi var ya, aynen bu hesap. Sen benim bilgimle yarışamazsın, bilginle, bilgimle seni döverim. İşte yeteneğin neyse, senin de burada yeteneğin neyse sen de yeteneğinle e, birine bir tokat vuracaksın gibi bir tokat atacaksın. İşte bak ben bilgimle nerelere geliyorum. Belki hayallerimi gerçekleştiriyorum. Belki de hiç kimsenin aklına gelmeyecek fikirler e, hayatıma e, e, sokuyorum, gire, girmesine izin veriyorum gibi. Evet, yorgunum, çok yorgunum. Çünkü niye yorgunum? Gerçekten hayatımda birilerini öldürüyorum, çıkarıyorum veya gönderiyorum gibi bir durum. Bu konuda zaten çok yorgunum. Artık çok yoruldum. Ee, bu konu beni çok yordu. Ee, bunun zaten e, dengesini bir türlü hayatımda e, kurmakta zorlanıyordum. Sonunda bir karar e, bu duruma evirdi beni. Evet, çok yorgunum ama çok büyük bir aydınlanma da yaşadım dediğim bir durum. Artık hayatımda kara bulutlar istemiyorum. Bu kara bulutların gitmesini istiyorum. Hayatımda kolaylık ve rahatlık, huzur istiyorum. Açılmalar var. Birçok insanlar da var hayatımda. Hepiniz bir telaşlı bir durumda olabilirsiniz. Ayaktasınız ya da bir koşuşturma içindesin dedim ya. Ya hayatında bir durgunluk ya da hayatında gerçekten bir koşuşturma.
içindesin. Artık hangisi ise çok koşuşturdum, biraz dinleneyim. Çünkü çok yorgun da hissediyorsun kendini. Biraz dinleneyim, bir mola vereyim. Artık ben de hayatımda e, bir şekilde rahatlık, huzur arayayım gibisinden. Biraz da kendini düşünerek hareket edeceksin. Ama gerçekten ya insanlara laf anlatmaktan burada konuşuyorsun ya da burada gerçekten bir telaşla içindesin. Yani böyle bir, yani bir telaşınız var. Bununla koşuşturuyorsunuz. Bunu halletmeye çalışıyorsunuz. Çünkü zaman kısıtlı gibi geliyor burada sana. Yani zamanı doğru kullanmam lazım. Zaman e, akıp gidiyor. E, boşa geçirmek istemiyorum. Buradaki e, yani her şeyi değerlendirmek istiyorum. Çünkü önümü göremiyor, göremez bir duruma gelmek istemiyorum. E, zamanı e, çok iyi değerlendirmem lazım gibi bir durum hayatınızla ilgili gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir bakalım arkadaşlar, bir bakalım bakalım. Burada bakıyorum arkadaşlar, bir neyle uğraşıyorsanız, bakın ayakta bir şey telaşınız var, bir uğraşınız var. Neyle uğraşıyorsanız yani bir emek veriyorsunuz, bir har, bir gerçekten bir emek veriyorsunuz. Yani yine burada karşılıklı konuşmak, burada bir karşı karşıya gelip birileriyle konuşmak e, gibi bir durum var. Yani e, burada haklı çıkıp haklı sensin bensin bir davası değil. Yani sen haklısın, ben haksızım veya ben haklıyım, sen haksızsın davasını aşmışız. Davası değilsiniz burada. Yani burada tamamıyla hani ben e, artık e, yani bunu aştım ben zaten. Evet, ben bunu aştım. E, ne kadar da e, duygularımı burada gizlesem de, yani üzüldüğümü, üzüntümü gizlesem de tabii ki benim de burada kalp kırıklıklarım oldu. Evet, e, sevgim oldu her şeyden önce. Her şeye rağmen burada bakın hayatınıza bir insan girebilir diyor buradaki durum. Ee, tamamıyla böyle kendinizi kapatmıyorsunuz. Daha kendinizi tamamıyla böyle dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir arada bir araya geliyorsunuz. Yani birlikte hoşça vakitler geçiriyorsunuz. Yani burada sosyalsiniz. Yani tamamıyla e, ben burada bakın dalgalısınız. Yani e, benim için e, hayat tamamıyla hani bitti, tükendi, yok artık bundan sonra demiyorsunuz. Yani her an her şey olabilir gözüyle hayata bakıyor, bakış açınız var buradaki durum. Gerçekten de güzel bir bakış açısı. Bence de öyle olması lazım. Aslında burada e, eğleniyorsun da, yani burada e, bir şey, sadece telaşınız var. Sadece bir telaşınız var. Hayatla ilgili, e, yaşamla ilgili, zamanla ilgili bir telaşınız var. Çünkü burası çok karanlık olduğu için E, ileriye doğru zamanı iyi kullanamazsam bu kara bulutların altında ezilmek istemiyorum, kalmak istemiyorum dediğin için biraz telaşlı bir durumunuz var. Bu telaşlı olmanız belki bir söz, nişan, düğün de olabilir. Belki bir kutlama da olabilir. Bir e, yani bir durum da olabilir. Ya da burada tamamıyla artık hayatımda hani neyle telaşınız varsa e, bu telaşı e, doğru zamanı, doğru yer zamanı doğru yerde kullanmak gibi bir telaşınız var. Ee, yani belki de yazı bitirmek istemiyorsunuz. Yazı boşa geçirmek istemiyorsunuz da olabilir. Anlatabildim mi? Yani kimisine göre böyle de olabilir diye düşünüyorum. Evet, kalabalık içinde ama e, yalnız değilsiniz. Yani bazen insan kalabalık içinde yalnız hisseder. Belki kendi yani dünyanıza çekilince olabilir ama e, bu yalnızlığı biraz da kendiniz hissetme, hissetmek istiyorsunuz. Çünkü biraz yalnız kalıp kafanızı dinlemek istiyorsunuz ama bakın hiçbir yerde yalnız değilsiniz. Yani kalabalık ortamda bir o kadar e, dolu, bir o kadar e, faydalı insanlarla e, berabersiniz. Yani sevdikleriniz sizi yalnız bırakmıyor yani gibi bir diyebilirim. Yani burada sevdiklerinizi tamamıyla yanınızda hissedebilirsiniz ama belki bir iç yalnızlığı, belki gönül yalnızlığı olabilir sadece. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.